Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Gale'la oynayacağız. Gale'la kupa kasmaya çalışacağız. Bu ölmüş dedeyi mezardan kaldırmışlar, getirmişler oyuna. Amına kodumun keltoşu. Hemen oynayalım şununla. Knockout modunda oynayacağız arkadaşlar. Cidden knockout modu bayağı sarıyor yani. Hemen başlayalım knockout'a. Onları bir knockout edelim de ellerine verelim de onların bir güzel. Şimdi başladı. Evet. Yanımızda El Primo'yla. Bak ne bana sıkıyorsun lan? Lan ne bana sıkıyorsun lan? Şunu atalım hemen. Grip gel buraya oğlum, gel buraya. Almayayım senin. Anana selam söyle Grip. Oğlum seni alacağım. Seni alacağım Penny. Senin o ben güzel küçük penisini, neyse. Şimdi Brock da öldü, kaldı Griff. Griff, ben senin o taşşaklarını koparır eline veririm bak. Gel buraya. Neredesin sen? Oha be ya kardeşim, bu kadar da iyi olmazsın be. Dynamike'ı izleyelim şimdi arkadaşlar, bakın. Armut Junior abi bu ya. Gel al Griff şunu. Gelin lan. Aldı, helal lan. Güzel. Evet, devam ki Tabutçu Reis yargı dağıtmaya devam ediyor. Evet. Şimdi şunları alalım bir güzel. Bu sefer ölmeyeceğim oğlum, adam olun lan. Adam olun lan. Dur. Penny bak. Penny, sana zaten sinir oluyorum bak. Gel buraya oğlum. Gel buraya kızım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Çok güzel. Arkadaşlar, Gale cidden deli bir karakter. Deli. Manyaklardan bir karakter. Evet, öleceğiz mi? Ölmedi. Güzel. Şu Dynamike iyi oynuyor azıcık. Gel buraya Griff ya. Gel buraya be. Ne şımarık adamsın be. Gel buraya. Neredesin? Neredesin lan? Sen adam mısın lan? Adam mısın lan? Sen de adam değilsin lan. Böyle alırım oğlum. Adam olacaksınız. Evet. Şimdi hangi modla oynayalım? Arkadaşlar, belli Crow'la oynayacağım. Amma bildirim geldi ve video çekeceğim zamanı bulmuş. Evet, şimdi burada biletli bir oyun, neyse onu geçelim. Bir elde tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar Gale'de. Gale cidden iyi bir karakter yani, oynaması sarıyor gerçekten. Hemen girelim bir el daha. Gale Reis'le. Ellerine vermeye gidelim bakalım. Dikkat edin de başka yerlerinize vermeyin. Anladınız siz. Şimdi Poco gel buraya oğlum. Gel, senin gitarını bir kırarım. Ağzına sokarım bak. Crow gel buraya. Ha, böyle adam olacaksın abi, sözü dinleyeceksin. Hangisiydi lan? Neyse, adını unuttum. Poco Poco Poco. Hani ve şu Nita'yı da alalım. Ayı gel buraya ayı. Nita gel lan. Nita öl artık be.
Nita. Çok kaşındın oğlum. Bunu sen istedin lan. Bunu sen istedin. Ah. Arkadaşlar yani görüyorsunuz ya, bu kadar yani çirkeflik olamaz yani. Ben arkadaşlar Bel Crow'la oynamak istiyorum. 9 düşman yok et görevi de var zaten. Hemen girelim. Hemen girelim buna da. Crow'la onları bir zehirleyelim. Gel bakalım buraya Dynamike. Arkadaşlar bu arada Dynamike'ın kostümünü ben beğendim yani. Çok o kadar da kötü değil. Şapkasının üstünde civciv falan tutuyor. O detaylar hoşuma gitti gerçekten. Fena değil yani. Ama geçen yıl Brock kostümü daha güzeldi bana sorarsanız. En güzeli ama Rico kostümü. Eski Rico en güzeli bence. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada geçen videoya çıkardığımız emojilerin hepsini koydum. Şimdi şu Dynamike'da ne kaçtım be. Gel buraya. Senin dinamitini alır. Gel buraya Dynamike. Gel lan. Yok, ben bununla uğraşamam arkadaşlar. Ben başkasına gideyim. Rico'ya gideyim ben. Rico öldürdü zaten. Gel buraya Rico'cuk. Ah be ya, amma bildirim geldi. Evet. Ya Dynamike git şuradan ya. Sikmeyeyim şimdi ebenin amcığını, orospu çocuğu. Gel buraya. İlla küfür ettirecek ya. Ay, bir kill bile alamadım be. Dynamike yüzünden. Evet, bir elde çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. Adam gibi bir oynayalım şu ele. Kazanmamız lazım artık gerçekten. Sinir olmaya başladım. Evet. Hemen başlayalım. Crow Reis. Crow arkadaşlar, Crow bir gün yolda yürüyormuş. Oradan geçen biri de sormuş ki sen karga mısın? Yok, ben Brawl Stars oynuyorum demiş. Arkadaşlar espri bir komik değildi biliyorum. Arkadaşlar bu arada Otot'a sormuş. Sen nesin diye, biz 30 demiş o da. Ama gerçeği 31. Neyse. Arkadaşlar tavuk tavuğa sormuş. Evet öldük bu arada. Aa, bizim dangalak da ölmüş. Tavuk tavuğa sormuş. Sen ne yaparsın diye, tavuk da gıt gıt gıdak demiş. Bu kadar. Arkadaşlar o zaman bir elde bu ne hangi şey girsek? Hadi bir elde savaş topu girelim arkadaşlar. Savaş topunda da alamazsak artık ben yani yapacak bir şey yok. Evet. Hemen geçelim şuraya. Gel buraya Colt. Hepinizin ağzına vereceğim. Dolayacağım, dolayacağım her yerinizi.
Rosa. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ücretsiz şey Grom neydi o karakterin ismi? Grom etkinliği gelecek. 9 yüklü, 9 galibiyette biten. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Yani yapabilirsem zaten bir elmas istiyor. O büyük ihtimal yaparım ben onu. Siz pusta kalın, videolar gelecek kanala. Ya iki yani bir gün video gelmez, bir gün gelir illa ki yani her iki günde bir ya da her gün atmaya çalışacağım video elimden geldiği kadar. Okuldan gelince direkt video çekiyorum zaten. Evet, şunları alalım. Ya Colt, ben senin o elindeki tabancayı mermilerini kafana sokar, ondan sonra da beyninden geçirir ve öldürürüm seni Colt. Adam ol lan. Adam oldun ha. Evet. Bunu alalım. Öküzümüzü alalım. Ya nasıl sıkıyor pezevenk ya. Vallahi. Çok kötü, çok. Böyle olmaması gerek. Bu son maç bu arada. Şunların şöyle bir... Ya onu Rosa çalma orospu çocuğu senin ben... Arkadaşlar şimdi bası arttıracağım. Hoparlörden konuşacağım. Çok ses gelecek. Rosa ben seni ta ebenin amcanı sikeyim orospu çocuğu. Abi illa küfür ettirecekler yani ya. Bütün killerimi çaldı ya. Bak bak bak, görüyorsunuz abi. Ha. Diyecek söz bulamıyorum gerçekten. Hayır lan, onu da çalma bari ha. Tamam. Rosa ben seni çıkışta bulacağım oğlum. Bütün killerimi çaldın lan. Bak bir tanesi bana gelmiyor ya. At lan at. At. Çirkef. At. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.